Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan yeni yasa teklifi ile kredi kartı kullanıcılarından yıllık 750 TL'lik bir katkı payı alınması planlanıyor. İktidarın, bu düzenlemeyle Savunma Sanayi Destekleme Fonu'nun kaynaklarını artırmayı hedeflediği iddia ediliyor. 100 bin lira limitli kredi kartlarından 750 lira kesileceğini duyan vatandaşların kesintiyi engellemek için çözüm bulması uzun sürmedi. Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na katkı payı, limiti 100 bin lira ve üzerinde olan kredi kartı sahiplerinden alınacak. Her bir kart başına yıllık 750 lira belirlendi. AKP milletvekillerinin imzasını taşıyan yasa teklifi, savunma sanayi projelerinin sürdürülebilirliğini ve finansal gücünü artırmayı amaçlıyor. Yeni yılda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Düzenlemenin 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bu tarihten itibaren, belirlenen limitin üzerindeki kredi kartı sahipleri, yıllık 750 TL'lik katkı payını ödemekle yükümlü olacaklar. 100 bin liralık kredi kartı limiti 99 bin liraya düşürüldü. 100 bin lira limitli kredi kartlarından 750 lira kesileceğini duyan vatandaşlar, bankaların müşteri hizmetleriyle irtibata geçerek yahut mobil uygulamalardan limitlerini 99 bin liraya düşürdü. VERGİMATİK Mehmet Şimşek düşünmüş taşınmış. Kredi kartı düzenlemesine hem kamuoyundan hem de muhalefetten büyük tepki var. Konuyla ilgili açıklama yapan İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, F-35 savaş uçakları için 1,4 milyar dolar ödedik ama ne parayı ne de uçakları alamıyoruz. Vergimatik Mehmet Şimşek düşünmüş taşınmış, savunma sanayi için bu parayı bulmuş. Limiti 100 bin TL'nin üzerinde olan 62 milyon kredi kartı sahibinden 47 milyar TL vergi toplayacak. Yani tam 1,4 milyar dolar. Bir kişinin yaptığının bedelini yine bir millet ödeyecek. 22 yıldır olduğu gibi, ifadelerini kullandı. Vatandaşın cebinden elini çek Mehmet Şimşek. Kredi kartı için yapılacak bu uygulamayı kabul etmiyoruz, diyen CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, Mehmet Şimşek vatandaşın kredi kartından elini çek. Bir kuruş aldırtmam sana, yazıklar olsun, şeklinde konuştu.